Halk karşı çıktı, Büyükşehir Belediyesi vazgeçti. İstanbul Kadıköy'deki eski salı pazarının kurulduğu alan alışveriş merkezi yerine yeşil alan olarak düzenlenecek.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile Kadıköy Belediyesi arasında uzun yıllardır tartışma konusuydu Kuşdili Çayırı. Bu alana alışveriş merkezinin yapılması gündeme geldi. Ardından Çevre ve Şehircilik Bakanlığı projenin bir kısmının iptal edileceğini belirtti. Şimdi projenin tamamen iptal edilmesi gündemde. Eğer proje iptal edilirse Kuşdili Çayırı tamamen yeşil alan olacak. Altındaysa iki katlı otopark olacak.
Bu sabahki bu medyada duyduğumuz haberde gerçekten bizi ve Kadıköylüleri çok mutlu etti. Buranın tamamen halka açık yeşil alan ve halkın dinlenebileceği eskisi gibi Hamdi'nin de gazinosunun da cıvıl cıvıl kuşların öttüğü bir yer olarak kalmasını istiyoruz.
AVM projesine Kadıköylüler karşı çıktı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı itirazları değerlendirdi. 150 bin metrekare olan inşaat alanını 20 bin metrekareye indirdi. Ancak bu karar Kadıköylüleri tatmin etmedi. Vatandaş ve esnaf projenin tamamen iptal edilmesini istedi.
4 defa imza kampanyası düzenledik. İlk başlangıç noktasında devasa bir alışveriş merkeziydi. Sonrasında proje küçültüldü. En son tekrar bir proje küçültülmesine gitti. Bunlara itirazlarımızı yaptık.
Ve projede artık sona geliniyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi Temmuz ayı ilk toplantısında konuyu gündeme getirdi. İmar planlarında değişiklik yapılması için Planlama Müdürlüğü'nün teklifini komisyona havale etti. İmar değişikliğinin önümüzdeki günlerde iktidar ve muhalefet üyelerinin oy birliğiyle kabul edilmesi bekleniyor. Plan değişikliğine göre alışveriş merkezi projesinden vazgeçiliyor. Tamamen yeşil alan olarak değerlendirilecek alanın altı ise otopark olacak. Kadıköy esnafı durumdan memnun.
Ya balıkçısı, manavı kapatırdı büyük ihtimal. Ya çarşı kaldı, mutluyuz.
Her şey yerlerinde, her şey çarşı esnafı müşterisiyle iç içe. Böylesi daha hayırlıymış demek ki.